Selamünaleyküm çocuklar. Çocuklar, bugün akaid dersimizden size Allah'a iman konusunu anlatacağız. Ben o kadar çok merak ediyorum da siz de merak ediyor musunuz çocuklar bu kadar? Hadi bakalım öğretmenle Ali hakkında neler anlatılıyormuş burada. Çocuklar, okulun en sevilen öğrencisi Ali diğer arkadaşlarının sevgisini kazanmıştı. Bazı arkadaşları bunu tam anlayamadıkları için öğretmenim Ali'yi biz de çok seviyoruz. Sizin de Ali'yi çok sevdiğinizi fark ettik. Bunun nedenini öğrenmek ve biz de Ali gibi olmak istiyoruz dediler. Çocuklar, öğretmen de çocuklar ben sizleri de çok seviyorum ama Ali'nin çok sevdiğim bir özelliği var. Bunu yakında siz de öğreneceksiniz dedi. Öğretmen tüm öğrencilerine bir tane kağıt verdi çocuklar. Bunu kimsenin görmediği bir yerde yırtın dedi. Çocukların hepsi kağıdı yırtıp getirdiler. Ama sadece Ali kağıdı yırtmadan getirdi. Öğretmenim kimsenin olmadığı bir yer bulamadım dedi. Allah bizi her yerde görüyor dedi. Arkadaşlar Ali'nin bu güzel özelliğini anladılar ve onlar da bundan sonra Allah'ın onları her yerde gördüğünü bilerek hareket edeceklerine söz verdiler. Yani çocuklar, konumuz neymiş? Allah bizi her yerde görüyormuş. Çocuklar, şimdi Rümeyda Hoca'nın sınıfındaki öğrencileri biliyorsunuz değil mi siz?
Evet.
Evet, Yusuf Hoca'nın sınıfındaki öğrencileri biliyorsunuz ama şu an görebiliyor musunuz onları? Göremiyorsunuz. Evet çocuklar, biz de Allah'ın bir olduğunu, bizi yarattığını biliyoruz ama gözümüzle ne yapıyoruz çocuklar? Göremiyoruz. Yani biz hiçbir şeyi gizli bir şekilde yapamayız. Bizi gören kim varmış çocuklar? Allah varmış. Evet. Bizi her yerde kim görüyormuş çocuklar?
Allah.
Peki bizi en çok kim seviyor çocuklar?
Allah.
Evet. Bugün de Allah iman konusunu bu şekilde bitiriyoruz çocuklar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه.